Havalanır. Yere doğru düşerken de kesinlikle kanat toplanması lazım. Yedek paraşütle dolanırsa e, o şeyler biter.
Yönün aşağı mı olacak?
Birazdan artacak. Kalkınca buruna doğru. Tamam, yürü.
Evet, işte bu ya. üç yaşından beri burada babamla birlikte bu dağlarda koşturdum, yürüdüm. Bir süreden sonra abi babamın hep böyle önünde uçmak istemeye başladım. Bu uçuşa çok heves verdim, merak sardım. Ee, yedi yaşında artık eğitimlere başladım. Kanada bir süreden sonra gücüm yetmeye başladı, kilom yetmeye başladı. Full abi yerde eğitim yapıyordum hiç durmadan. Sonrasında abi bir gün hava güzeldi. Kalkışımı yaptım abi, çok zevk aldım. Ondan sonrasında fullden abi bu merak bana sardı. Uçuşlara başladım. Yaklaşık beş yüzü geçişin uçuşum var. Yüksek e, tepelere çıktım. Burada rekorum e, iki saat. iki saat boyunca havada kaldığım uçuşlarım oldu. Bir süreden sonra abi kendi başıma uçmayı da uçuyordum. Bir süreden sonra artık tandem uçuşlara başladım. Babamı uçurmaya başladım. O zevk de artık başladı bende. Bundan sonra artık tandem uçuşlarımı gerçekleştireceğim ve ileride de inşallah mesafe ve hedef yarışmalarına katılmayı istiyorum. Milli sporcu olmak istiyorum. Ülkemin bayrağını dalgalandırmak, gururlandırmak istiyorum.
yedi yaş, ilk üç yaşında paramotorla uçtuk. Sonra yedi yaşında Alanya'da onunla bir uçuş yaptım. Yamaç paraşütü. dokuz yaşında da kendi başına uçmaya başladı. Artık kilosu ve gücü paraşütü çekmeye anlaşılınca, yani çekmeye başlayınca aynen eğitime başladık. Bedirhan da üç yıldır yaklaşık beş yüz altı yüz single uçuşu var. otuz kırk falan da bizle beraber işte tandem uçuşu var. Şu anda ben yolcu oluyorum. Önüne pek yolcu almıyoruz. Yani kendisini geliştirmesi lazım. Belli bir sayıya geldikten sonra artık önüne yolcu da alıp uçuş yapabilir. Yani şöyle bazen kendisi biraz akrobasi istiyor. Yani kanatlarımızı değdirelim, birbirimizin üzerine basalım. Ben de diyorum yani frenliyorum. Frenlemesem çok şey yapacak. Diyorum burası karasal iklim. Deniz üzerinde daha güvenli ortamlarda olur o işler. O yüzden yavaş yavaş yani ipin ucunu bırakmadan sistemli bir şekilde inşallah eğitimlerine devam edeceğiz.